Arkadaşlar merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Ara vermeyeceğim demiştim ama vermek zorunda kaldım. Esaslı bir nedenim var. Yeniden Covid'e yakalandım. Bir hafta beni uğraştırdı. Şu anda gayet iyiyim, atlattım. Tekrar birlikteyiz. Bugün İran'ı konuşmak istiyorum. İran'da Mahsa Jina Emini'nin öldürülmesinden sonra başlayan gösteriler 45 günü geride bıraktı. Çok önemliydi ve bundan sonra ne olacak? Bu konu daha da önemli hale geliyor. Şiddetin dozunun arttığını görüyoruz. Bir kere güvenlik güçleri aşırı şiddet kullandı ama bu sokaktaki gösteriler bitmedi, sönümlenmedi. En son 29 Ekim'de Devrim Muhafızları Komutanı artık bugün son dedi. Ne olacak? Daha fazla güç mü kullanılacak? Muhtemelen evet. Ancak bu karşılıklı olarak şiddetin bir tuzak olduğunu ve daha fazla da sistemin, devletin işine yarayacağını, o zaman şiddetle bastırma konusunda meşruiyet kartını kullanacağını söyleyebiliriz. Şimdiye kadar güvenlik güçleri de kayıplar verdi. Aslında İran'ın gösteriler tarihinde önemli bir kırılma olduğunu söyleyebiliriz. 2018'deki gösterilerde bir güvenlik görevlisi ölmüştü. 2019'da bu sayı 6'ya çıkmıştı. Şimdi 38 göstericilerin arasından ölenlerin sayısı 200'ü aştı, 230'u aştı daha doğrusu. Şimdi bu kaygı verici bir gelişme. Sonuçta şiddet olduğu zaman ve işte şiddeti tek elinde bulundurduğunu söyleyen devletler genelde kazanır. İran güçlü bir devlet, yani güvenlik güçleri açısından diyorum, güçlü bir devlet ve bu alan onun çok rahat hani sözünü söyleyebileceği, işte silahlarını konuşturabileceği bir alan. O yüzden de kaygılı olmak gerekiyor. Ancak bu olay başka bir takım sürecin rayından çıkarılması konusunda başka bir takım gelişmelerle de birlikte ele alınması gerekiyor. Bir kere IŞİD devreye girdi. Önemli bir hani sarsıcı bir saldırı düzenledi ve bu saldırıdan sonra Şiraz'da türbede ki saldırıdan sonra gösteriler oldu. Çok sayıda yerde terörü lanet mitingleri düzenlendi ve Bir anlamda sokakta rejimin göstericilere verdiği yanıt olarak da bunu okuyabiliriz. Şimdi tabii ki IŞİD böyle bu açıdan bakıldığı zaman sisteme bir pas vermiş gibi duruyor. Bunun dışında Sünni kanatlardan özellikle Sistan Belucistan bölgesinde etkin olan Cundullah, Ceyşül Adl gibi örgütlerde aktif hale geldi, gelmeye devam ediyor. Şimdi bunun dışında Kürdistan bölgesinde Kürt partilerin daha inisiyatif almaya çalıştığını gözlemleyebiliyoruz. Şu andaki gösterilerin ana karakteri elbette şiddet olayları bir kenara sivil olma ısrarını sürdürüyor. Ancak dediğim gibi bu farklı bir sapma ya da tırmanışa da kapıların açıldığını anlıyoruz. Böylesi bir zeminde özellikle sistemin de çok iyi kullandığı İran'ın etnik çemberden oluştuğu ve bu çembere müdahale edileceği, dışarıdan ülkeyi karıştıracak müdahalelerin gelişeceği yönünde bunu hep söyler, öteden beri söyler. Fakat bu karşılıklı bir yani burada da bir paslaşma söz konusu sanki. Bir taraftan işte hükümete yakın kanallar bir bakıyoruz haritalar yayınlıyor. Bu haritalarda işte Azerbaycan, Kürdistan, Huzistan, Belucistan bağımsızlığını kazanmış ve bunu bir tehlike olarak halka sunan ve bunu propaganda yapan bir yaklaşım söz konusu. Ama bir taraftan benim bugün Duvar Gazetesi'nde yazdığım, genişçe yazdım, oraya da bakabilirsiniz. Alıntıladığım bir yazı var. Washington'da bir enstitü var. Orta Doğu Medya Araştırmalar Enstitüsü, kısaca MEMRI. Orada Kürt akademisyen Himdat Mustafa'nın imzasıyla yayınlanan bir yazı var. Açıkça diyor ki İran belasından kurtulmak için İran'ın etnik fay hatlarını tetiklemek lazım. Bundan sonra olası bir müdahale buraya yönelmeli. Artık yani bağımsız Azerbaycan, Belucistan, Huzistan buna yatırım yapılmalı. Böyle olduğu takdirde İran'ın dünyayla önemli ölçüde bağlantısı kesilmiş olacak. Aslında İran, İran olmaktan çıkacak. Yani İran'ın çok önemli varlıkları bu etnik çemberde yer alıyor. Mesela petrolün %80'den fazlası Arapların yaşadığı Huzistan bölgesinde, Ahvaz bölgesinde. Bunun dışında bu bölgede önemli başka bir zenginlik kaynağı tahıl.
Buralar tahıl ambarı İran'ın. Bunun dışında Belucistan bölgesi çok değerli madenlerin olduğu bir bölge. Aynı zamanda Asya bağlantısı ki İran Hindistan'la, Çin'le, Pakistan'la yani Doğu'yla ilişkilerini geliştirmek isterken Belucistan hattının, burası Pakistan ve Afganistan'a yaslanan bir hattır, İstikrarsızlığa gitmesi çok ciddi bir darbe olacaktır. Bunun dışında işte yukarıda Azerbaycan bölgesi, Türkmenlerin olduğu bölgeler, bütün bu bölgeler baktığımız zaman gerçek anlamda bir hani etnik çember diyebileceğimiz bir çemberi tanımlıyor. Buralar yine Hazar'la bağlantıyı kesecektir. Şimdi bu son derece tehlikeli bir önerme elbette. Yani İran'ı cezalandırmak isterken İran'ı açıkça ve pervasızca parçalamaktan bahseden bir yaklaşım. Şimdi bu düşünce kuruluşu İsrail'e çok yakın isimler tarafından kurulmuş ve doğrusu Amerika'da da pro-İsrail olarak bilinen bir yapı. Kuruculardan bir tanesi eski İsrail askeri istihbarat yetkilisi. Şimdi hani yaklaşımları bu. Bunu az çok biliyoruz. Amerika'da da bunu hani bu yaklaşıma çok böyle sıcak bakanlar elbette olacaktır ve aslında 79'dan beri de bunun üzerinde çok çalışıldığını biliyoruz. Yani pek çok örgüt var. Mesela Ahvaz Bağımsızlık Hareketi, Özgürlük Hareketi bunlardan bir tanesi. Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin geçmişte finanse ettiğine dair çok sayıda haber çıktı. Ve bunlar CIA'nin de yakın kadrajında yer alıyorlar. Amerika'da bunların eğitim gördüğüne dair iddialar, bilgiler var. Halkın Mücahitleri Örgütü Amerika'nın terör örgütleri listesindeydi, çıkarıldı. Sonra Amerika'ya taşındı ve orada Amerikan ordusu tarafından eğitim verildi ve Amerika'da özellikle neokonlar bunlarla çok yakın temas halindeler. Eskiden terör örgütü olarak gördükleri bu yapıyla. Şimdi bu aslında bugünkü yazımda da belirttiğim gibi madalyonun iki yüzünü tanımlıyor. Bir tarafta İran da bunu göstermeye çalışıyor ve göstericileri mahkum etmek için, kriminalize etmek için ya da şeytanlaştırmak için de bu senaryoyu önlerine koyuyor ve halkı kendi etrafında bu şekilde kenetlenmeye davet ediyor. Yani İran Etnik bir çembere sahip ve bu çember kırıldığı zaman İran paramparça edilmiş olacaktır. Bu yüzden de devletin etrafında insanların kenetlenmesi isteniyor. Şimdi İran düşmanları da aynı yerden bakarak İran'ın bu etnik çemberinin kırılganlığına işaret ediyorlar. Şimdi burada geçmişte bazı isyanlar oldu ve bunların çok şiddetle bastırıldığını da biliyoruz. Bir kere 1923-24'lerde yaşanan gelişmeler var. Daha sonra özellikle işte Mahabat Kürt Cumhuriyeti'nin kurulması, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin kurulması 1940'larda. Bunlar kısa süreli cumhuriyetler olarak varlığını sürdürdü. Yani fikren ve bir pratik olarak da bir arka plan söz konusu. Bunun dışında tabii ki yani diğer bölgelerle ilgili böyle hani bağımsızlık vesaire bunların işin doğrusu altyapısı da yok ama bu bölgelerde etnik tabanlı talepler ola geldi geçmişte. Şimdi 79'da İslam devrimi olurken henüz o zaman adına İslam devrimi denmemişti. Yani sonuçta devrim oluyordu. O zaman Azeriler, Kürtler, Beluçlar ve başka halklar kendi etnik taleplerini de işin içerisine katarak bu devrime katıldılar. Ama talepleri reddedildi ve üzerlerinden silindir gibi geçildi. Çok ciddi katliamlar da yaşandı. Özellikle Kürdistan bölgesinde. İran'ın geliştirdiği iki yaklaşım söz konusuydu. Yani İslam Cumhuriyeti ilan edildikten sonra. Birincisi bir eyalet sistemiyle bu bölgeler işte hani yerinden yönetim diyebileceğimiz bir şekilde özelliğe karşılık gelebilecek bir alternatif olarak geliştirildi ve bu yapı bugüne kadar devam ediyor. İşte Kürdistan eyaleti, Azerbaycan eyaleti vesaire, Sistan, Belucistan. Ancak bu eyalet sistemi merkezin kontrolünü taşımaktan başka çok fazla bir şey ifade etmiyor. Mesela ana dilde haklar tanınmış değil. Ama mesela Kürtlerle ilgili Türkiye ile de kıyas yapılamaz. Yani işte Kürdistan eyaleti var. Tahran'da en büyük caddelerden birinin, bulvarın adı Kürdistan'dır. Hatta bir dönem başkanlık uçağının, Cumhurbaşkanı uçağının adı da Kürdistan'dı. Türkiye'ye geldiğinde de sorun olmuştu.
Ölçek farklı, sorunun ölçeği ve yapısı farklı. Şimdi İran tabii ki bu tatmin etmedi etnik grupları. Bu hani eyalet sistemi, federal sistem diyelim. Bunun dışında İran'ın diğer yaklaşımı daha ideolojik bir zemine oturuyor. O da İslam kardeşliği temelinde etnisiteyi gerileten bir yaklaşım sergilendi. Doğrusu hani İran'ı tanımak açısından İran'da Şiilik önemli bir yani tutkaldır, toplumları birbirine bağlayan tutkaldır ama burada işte Kürtlerin önemli bir kısmı Sünni, Beluçlar Sünni, Azeriler Şii. Şimdi Şiiler açısından, Azeri olan Şiiler açısından yani önemli bir faktör bu merkezde birleşme açısından. Bir de Tahran'ın yarıdan fazlası Azeri'dir. Yani Azeriler mutsuzlar, işte belli haklardan mahrum olmaktan ya da ikincil insan muamelesi görmekten. Bu çok çok yaygın değil ama bunu hisseden ve bunu hissettiğini paylaşan çok sayıda insanla da karşılaşabilirsiniz. Yine de Azeriler için durumun farklı olduğunu vurgulamak lazım. Bir kere işte mesela dini lider Ali Hamenei Azeri'dir. 2009'daki gösterilerde hani gösterilerin lideri konumundaki Cumhurbaşkanı adayı Mir Hüseyin Musavi, yanılmıyorsam o da Azeri. Böyle hani Azeriler öne çıkan çok sayıda Azeri var. Bir Şiilik ortak paydasıyla bir bütünleşme söz konusu. Ama Sünni hatlarda mesela Belucistan bölgesinde bir ciddi bir dışlanmışlık var. Arap bölgesi Huzistan'da öyle. Onlar da Sünni. Ve dediğim gibi Kürtlerde de Şiiler de var ama Sünnilikte oldukça önemli. Şimdi devletin yaklaşımı yani Fars kimliği yine aslında eskiden beri çok önemli. Hatta yani İslamcıların da Fars kimliğini tahkim ettiklerini söyleyenler çok. Ama bunun yanına Şiilik ikinci ve önemli bir kimlik olarak, belirleyici bir kimlik olarak eklendi. Şimdi din kardeşliği dendi ama işte Beluçlar ve diğer Sünniler bu kardeşliği hissetmediler.
Ve ayrımcılığın çok ciddi bir mesele olarak, önemli bir sorun olarak kaldığını söylüyoruz. Bunun yanı sıra orada başka bir dönüşüm yaşandı. Yani öncesinde etnik tabanlı talepler ve hareketler varken sistem meseleyi dine, din kardeşliğine, mezhebe çevirdiği için orada da Sünni militanizm bir alternatif olarak yükseldi. İşte Cundullah, Ceyşül Adil gibi yapılar bunun ürünü. Bu başka bir sorun haline geliyor ve gelmeye devam ediyor. İran böylesi bir etnisite sürecinden geçti, geçmeye devam ediyor. Ancak İran'ın etnik çemberinin dağılacağı korkusu önemli ölçüde benim kişisel kanaatim rejimin de çok fazla işine yarıyor. Bundan sonra daha fazla şiddet kullanırken bunu kullanacaklardır. Yani bu tehlikeyi insanların gözlerinin içine sokmaya devam edeceklerdir. Yoksa işte Talişler, Türkmenler, Kaşkaylar, yani ana şeylerin dışında, büyük etnik yapıların dışında Lurlar vesaire, Gilekler, yani Gilanlılar, Mazandaraniler, bütün bunların elbette sorunları var ve bu sorunlar eğer bu gösteriler anlamlı bir şekilde bir değişikliği, değişimi getirmezse elbette yeniden bu etnisitelerde de hareketlilikler beklenebilir. Bu ihtimal dışlanamaz. Sonuçta aslında çok ağır bir baskı süreci şu anda devam ediyor ve bundan sonuç almak umuyor. Şimdi sistemin genel yaklaşımı ve baskısı aslında kendi tecrübesinden kaynaklanan bir şey. O da şu: 79 öncesinde Şah taviz verdiğinde daha sonra 10 tane daha taviz vermek ve sonra da ülkeyi terk etmek zorunda kalmıştı. Şimdi Şah'ın yaptığı hatayı şu anda mollalar yapmak istemiyorlar. Onlar da diyorlar ki yani biz bir taviz versek yıkımın başlangıcı budur ve bir kapı aralanır ve bunun sonu gelmeyecektir. O yüzden herhangi bir şekilde esnemek istemiyorlar. Fakat esnemeyip de şiddeti artırdıkça bu da karşı şiddete neden oluyor. Karşı şiddet İran'a, onların çok korktuğu o müdahalenin de aslında zeminini hazırlayacaktır. Ve Suriyelileşme dediğimiz senaryo bu noktadan sonra devreye girecektir. Şimdi tabii İranlar Suriye'de de Bu süreçte çok yer aldılar ve orada önemli tecrübeler edindiler. Bu bir risk çıtası. Yani bu riski göze alıyorlar şiddeti artırırken. Devrim Muhafızları Komutanı'nın bu son gün dedikten sonra artık bekliyoruz, ne olacağını bilmiyoruz ama burada iki farklı yani önlem diyelim. Yani kas gücünün öne çıktığı, tehdidin ve caydırıcının öne çıktığı. Birincisi tabii devrim muhafızları doğrudan devreye sokulabilir. Şu ana kadar sokulmadı. Besişler ve polis idare ediyor. Yani göstericiler onlar müdahale ediyor. Devrim muhafızları geride, onlar devreye sokulabilir. Bunun dışında yargı erki hızlı kararlar verebilir. İdam kararları vesaire. Bu iki önlemle hani tabiri caizse sokakları dindirmeyi deneyebilirler. Ama bu şeyi artırır. Yani belki geçici olarak bu badireyi de atlatabilirler ama birkaç yıl sonra çok daha şiddetli, daha büyük bir tepkinin gelmesini de önünü alamazlar. Yani bu sonsuza kadar bastırılamaz. Çünkü gençleşen bir öfke var. Yani birkaç yıl öncesinde gözaltına alınanların yaş ortalaması 22 ile 25'ti. Şimdi 14 ile 15 yaşta çoğunluk söz konusu. Bunu resmi yetkililer söylüyorlar. Yani gençlik giderek işin içerisinde, ilkokula inen gösteriler söz konusu. Üniversiteler işin içerisinde. O yüzden şiddetin dozunu artırarak sonuç almak geçici bir yanılsama olabilir. Şimdi İran toplumu elbette değişiyor. Yani <clears throat> bu önemli. 79'un koşullarıyla bugünü konuşmak o kadar kolay değil. Mesela tabii İran yani özellikle yani rejim yanlarının övünerek dile getirdiği bir şey var. Bu da okuma yazma oranı ile ilgili. 78'deki rakam okur yazarlık oranı %50. Bu 2022'de %90'a çıkmış. Yani önemli bir sıçrama. Yetişkin kadınlar arasında okur yazarlık oranı 76'da %24, 2016'da %81. Yani bu da çok büyük bir sıçrama. Yetişkin kadınların ilköğretim sonrası okullara kayıt oranı %3'ten %57'ye çıkmış. Yine bugün itibariyle üniversitede kayıtlı kadınların yüzdesi %60. Şimdi kadınlar üniversitelerde, kadınlar eğitimin içerisindeler.
Fakat 79'dakinden farklı olarak hala kadınları kendi istediği gibi işte görmek isteyen bir yönetim var. Yani onların kılık kıyafetini dayatan. Şimdi bu kadar toplum bu şekilde bir dönüşüm geçirdiyse, özellikle kadınlar geçirdiyse ve İslam Cumhuriyeti bununla övünüyorsa, bir tarafta bu dönüşümün gerektirdiği o özgürlüğü gasp ederek de kendisiyle ciddi anlamda bir çelişki yaşıyor. Şimdi bu gerilimi, bu ortaya çıkan bu gerilimi baskıyla ve şiddetle, yani bu kadar toplumumuz eğitimli hale geldi dedikten sonra baskı ve şiddetle sonuç almak mümkün değil. Bir başka bir senaryo uzatmadan, şimdi yani bu daha fazla şiddet kullanma tercih öne çıkarsa ki çıkıyor. Bu durumda ne olabilir? Yani elbette şiddet şiddeti doğuruyor. Sistem içerisinde çözülme olabilir mi? Şimdi İran'dan takip ettiğim bazı isimler bu senaryo üzerinde de duruyorlar. Yani gösteriler uzadıkça gösterilere katılanların liderlik sorunu, organizasyon sorunları, kaynak sorunları var. Bunları giderme konusunda daha fazla kafa yorma imkanları olacaktır ve doğacaktır. İkincisi, devrim muhafızları bu ülkenin en büyük holdingi ve ekonomik çıkarlar çok çok önemli. Devrim muhafızları yani devrimi işte korumak için kurgulanmış bir yapı. Ancak bir paralel ordu olarak çok fazlasıyla güçlü. Hava kuvvetleri, deniz kuvvetleri, her şeyiyle dört dörtlük bir ordu. Şimdi bu ordunun yönetimi, işte yani ipleri ele alması gibi bir senaryodan bahsediliyor. Bu olur mu olmaz mı? Yani biz İslam devrimini, İslam Cumhuriyeti'ni muhafaza etmekten vazgeçen, yani bu senaryo daha doğrusu İslam Cumhuriyeti'ni muhafaza etmekten vazgeçen ve idareyi ele alan ve askeri bir yönetim kuran bir senaryodan bahsediliyor. Bu olur mu? Yani işler kontrolden çıkarsa sistemin kendi içerisinden ürettiği bir çözüm olarak bu da elbette konuşulabilir. Ama şu aşamada bununla ilgili herhangi bir ipucu, ibare yok. O yüzden işaret yok. O yüzden ama geleceğe dair de bu senaryoyu bir kenarda tutmak lazım. İran'ın Etnik hatlar üzerinden bölünmesi senaryosu doğrusu şu anda çok gerçekçi ve real değil. Bu etnisitelerde hareketliliğin olmayacağı, buralarda huzursuzluğun artmayacağı anlamına gelmiyor. Ama bu mesele o kadar kolay değil. İran'ın bir imparatorluk varisi olduğunu hatırlatalım. Yani bu sadece ve sadece şu anki yönetimle sınırlı bir şey değil. Önemli bir tecrübeye sahiptir. Düşünce ve yaklaşım biçimine sahiptir. O yüzden de ben bu senaryoları oldukça ihtiyatla karşılıyorum. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.